Bana bak, bak böyle doğruyu söyleyecek. Parti <laughs> şeyi olmaz mı? Memleket doğru kota, kota şey bu, memleket davası. Doğruyu söyledin. Kota, kota. Şey getirenler lazım, tabut getirenler. Başka diğer için tabut getirenler. Bu memleket davası. AK Parti tabut getirenler nerede diyecek? ya yanma böyle gözünü seveyim. Ya Hasan kardeşim, bu memleket davası. Memleket. de ben. Ben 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 Evet. Kudur mu abi? Ya, ya dostlar önce yöneticiler maaşlarını azaltsın onu söyle. Bin ona... lira maaş oluyor yüzde Daha Zeytin iki Al liraya düşer ben, iki. iki. Dazon tamam. Zeytin gelirse beş bin yedi yüz elli ton zeytin alacağız. Evet. Geri, e, kota, geçen kota, sene en bol senesinde beş bin yüz otuz dört ton zeytin aldık. Kotasız bilmem nesiz oldu halde. Yani bu sene da gözükse dahi millet rahat rahat zeytini verecek. 5, evet, e, ee, burada deney olarak ee, fiyat olayımız belirlendi mi? Belirlendi. Avans fiyatlar 4100 1500 Avans fiyat 4500 4500 Hayır, 4100 4100 En yüksek 4100 4100 1500 En düşük de 1500 Bunların deney adetinin su, adetini su, su, tipinde de 2850 2850 TL. 50 1050. En düşüğü de 1050. Bunlar avans fiyatı. Evet. Gerçek zeytinin durumuna göre yani gelecek zeytinin durumuna göre yükselebilir. Az zeytin gelirse yüksele. Yani bundan aşağı kesinlikle ve kesinlikle düşmez. Bu ve bu fiyatlar geçen seneki fiyatlara hemen hemen yakın olur yani. Sezon sonunda. Hayırlı olsun sezonumuz. Sayın Başkanım. 15 günde bir yüzde 60 ödeme.